Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda arkadaşım var.
Merhaba arkadaşlar.
Sus, sen değilsin, sus bir. Selam de videoya.
Selam.
Sus Levent, sen değil ya. Bakalım diyecek mi size selam. Arkadaşlar kupa kasacağız.
YOLO ho and a bottle of barnacle.
Arkadaşlar yazdı gibi. Arkadaşlar like de like atın.
Totally legit pirate over here.
Arkadaşlar şarjım az. Bir iki oynatıp kapatacağım. Arkadaşlar o arkadaş buradan videoyu izlerse ona çok selamlar. Onu seviyorum.
Totally legit pirate over here.
Kulübüme gelen ilk kişi.
Are you kidding me?
Arkadaşlar merhaba.
Sus Levent. Arkadaşlar bu hareket. Arkadaşlar az önce yaptığım hareket size gelsin. Arkadaşlar izleyin. Tak tak kondumu noktu. Tu tu tu. Gol at. Aga be, atamadı. Arkadaşlar su. Dur. Gitme buradan. Sen olmasaydın ısla ben iş. Arkadaşlar gol yedik, sokayım reklam ya. Telefona virüs girmiş ya. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım.
Allah belanı versin adam ya. Arkadaşlar çok sevdiğim bir arkadaşım. Arkadaşlar bir oyunda atıp videonun sonuna gelelim. Ne dedin?
Arkadaşlar merhaba. Bugün abimin yanında ben varım.
Arkadaşlar inanmıyor videoya çıkacağını. İlk defa videoya çıkıyor galiba. Arkadaşlar bana yorum atsın o. Ben onun... Kanka buradan sesimi duyuyorsan yanındaki search. Bir yorum at. Tamam mı? Unutma. Seni vallahi bir daha video çıkartmam. Berat'ın videosuna çıkmak çok nadir bir şeydir. <laughs>
Bir de benim
Sus Levent. Senin kanalın bile yok. Geri zekalı.
var.
Sen benim için doğdun. Bilmem ne oldun. Arkadaşlar bu hareket krallara layıktır. Bu bana layık değil. Ben kral değilim çünkü. Aa, zıpla ya, zıpla ya. Ya sen benim için doğdun. Bilmem sensiz ne oldum. Ya bu Mortis geliyor ya. Sen benim için doğdun. Bilmem sensiz ne oldun. Burada Tiny Mace atıyoruz. Tiny Mace, Tiny Mace. Tiny Mace, Tiny Mace. Tiny Mace, Tiny Mace. Tiny Mace, Tiny Mace. Tiny Mace, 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 Tiny Mace. Patla. Tomatokatita. Uy, uf, Mortis Show. Sen benim için doğdun. Ne oldun? Sen benim için doğdun. Bilmem ben siz ne oldun. Güldürme beni ne olur. Sen benim için doğdun. Bilmem sensiz ne oldum.
Güldürme beni ne olur. Güldürme beni ne olur. Sen benim için doğdun. Ben sensiz ne olurum? Sen bensiz ne olur? Sen bensiz ne olursun? Ben senin için doğdum. Bilmem sensiz ne olur. Bilmem sensiz ne olur. on üç saniye dayanıyor. on üç saniye. Nga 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 nga. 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 Allah belanı versin nga. Nga nga nga. Bıga bıga bıga. Arkadaşlar buradan arkadaşıma da selamlar. Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Arkadaşlar kapatacağım. Bu bay bay desin, kapatacağım.
Bay bay.
Arkadaşlar bay bay.